Büyük yaşıyoruz bu hayatı. Yoğun karamel sosu, enfes çikolatası ve kare dondurmasıyla Algida Big Bowl.
Sulu sulu diyor, çıtır çıtır diyor. Lezzetli ötesi lezzetli Big K F C burger şimdi tüm K F C'lerde. Hadi bakalım Tarık, bas butona. Hop. Hemen K F C Türkiye uygulamasını indir, siparişini ver, İlk yiyenlerden biri ol.
Minik ellerin hayalleri büyük olur dedik. Ve neler mi yaptık? Kodlamayla hayallerin tasarlanıp daha güzel bir dünya için çözümlerin üretilebileceğini, hikaye anlatıcılığı eğitimiyle masallarla büyüyen çocukların en güzel masalları yazabileceğini, matematiğin sadece sayılardan ibaret değil, hayatın her alanında olduğunu, yetenek varsa fırsatın mutlaka o çocuğu bulabileceğini gösterdik. Eğitimde fırsat eşitliği yaratmak için çalışarak tam altı yıl boyunca beş yüz otuz binin üzerinde çocuğun hayallerine giden yola ışık tuttuk. Bizce hayalleri büyütmek için biraz ışık yeter.
Bir ses var içimde, seni fısıldar gibi. Nereden çıktın karşıma, yine neler başlar gibi.
Aşık oluyorum eyvah.
Aşık oluyorum eyvah, yerimde duramıyorum. Bile bile yanıyorum eyvah, kendimi tutamıyorum.
Siz de kendinizi tutmayın. Sevdiğinize her gün yeniden aşık olun.
Bir tasa, biraz mama, ne dert kalır ne de tasa. Bir yuva, bir kenara bırakmalı bizim için. Çıkmadan önce yola vurmalı kaportaya, bakmalı görmek için sokaklara. Ama şimdi kış, yok ki bir çatım. Bu soğukta bir kaputta savunmasız açığım. Artık gör beni ve sev biraz. Bir tasa, biraz mama, ne dert kalır ne de tasa. Bir tasa, biraz mama, ne dert kalır ne de tasa.
Ah, Kerem Bey oğlum.
Merhaba ablacığım. Merhabalar.
Bu ne güzel tesadüf.
Çok teşekkür ederim. Buyurun. Ben, ben yardım edeyim.
Çok naziksiniz.
Rica ederim.
Size bir şey sorabilir miyiz?
Buyurun. Bu aralar herkes altından dövizden T L'ye dönüyor. Siz ne diyorsunuz?
E doğru. Türk lirasına sahip çıkmak lazım. Milli paramız bizim gücümüz, itibarımız, değil mi?
Çok haklısın Kerem abi. Dövizden ve altından dönüşümlü mevduat ürünlerimizle birikimlerinizi koruyor, Türk lirasının gücüyle değerine değer katıyoruz.
Kerem Bey, şirket olarak biz de dövizden T L'ye dönüyoruz. Ülkemizin büyümesine katkıda bulunuyoruz.
Ne güzel. O zaman hep beraber Halkbank'a gidelim ve detayları öğrenelim.
Buyurun.
Dövizden ve altından dönüşümlü kur korumalı T L vadeli mevduat hesaplarıyla hem siz kazanın hem ülkemiz kazansın.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.